Merhaba, on beş Temmuz iki bin yirmi beş. İşte yangın. Bütün ağaçlar, bütün bu güzelim çamlar, her şey yanmış. Evler de yanmış. Sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanlarından burada yanan evlerle ilgili bir kampanya yapılmasını istiyoruz. Yollara kadar, asfaltın dibine kadar yangın. Evler yandı, hayvanlar yandı. Özellikle Ürkmez, Orhanlı ve Ödemiş. Evet. Gördüğünüz gibi büyük bir facia. Dernek başkanlarımız bir kampanya yaparlarsa hepimiz katkı koymak isteriz. Gelmiş geçmiş olsun. Allah başka ağrı acı vermesin. Sıkıntı yüzü görmeyelim. Çünkü çok büyük felaket, çok büyük felaket, çok büyük felaket. Felaket çok büyük. Kilometrelerce yer yanmış.